Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'deki yeni güncellemelere bakacağız arkadaşlar. Oyunumuza bir girelim öncelikle. Giriyoruz oyunumuza. Bakın adı Brookhaven. İyice bakın böyle. Roblox adım biraz uzun, sonra onu da size göstereceğim. Girmesini bekleyelim. Başta işareti çıkınca başlıyoruz. Girdik. İki tane ev geldi. Üçüncüsü premium oldu. Ona da bakacağız. Aslında üçüncüsünü gösteremem premiumlu olduğu için. Neyse bakın yumurta arabamız eski güncellemeden kalma. Bununla gidelim. Çok hızlı bir araba, efsane. Sanki premium alıp hızlandırmış gibi gidiyor. Şöyle herhangi bir yere gidelim. Seçelim evimizi. Burası güzel, burayı seçeyim. En alta gidiyoruz. Bunlar falan böyle. Şu premiumlu evde. O açıldı. Burada oradaki ev de premiumluydu. O da açıldı. Şu o da premium, premiumdu. O da açıldı. Güncellemeler var burada da. Bakın en alttaki iki evi söylüyorum. Önce hangisini alayım? Zombi olanı alayım. Zombi evi onun adı. En sevdiğim ev. Işığın rengi falan da değiştiriliyor. Çok hoşuma gidiyor ama garajına bu yumurta arabası girmez. Evin ışığı böyle mavi. Dolap açılıp kapanıyor böyle. Televizyonumuz var, bakın açıldı. Böyle yerlerini göstereyim dedim. Köpek çıktı. Böyle buradan bir beyaza basıyorsunuz. Rengi değişiyor falan. Yeşil biraz kötü oldu. Mavi zaten. Kırmızı da kötü. Biraz kötü oldu ama kırmızı kalsın, korkunç görünüyor. Bir koltuk devrilmiş, bir olaylar olmuş herhalde, bilmiyorum. Adı üstünde zombi, biraz değişik. Kompüter var. Kompüter, bilgisayar. Tabun içinde bir saklambaç oynuyorduk bu evde. Bu demir parlaklık niye var bilmiyorum.
Burada yatıyoruz. Şöyle. Aşağı gitsek yok. Burada o yatak odamız var. Burada kasa, kasa burada mı? Yok. Kasa nerede? Tuvalette mi? Tuvalette kasa olmaz ya. Şuraya gidelim. Bu da yok. Ha, onlar burada. Ha, duvarın oradaymış kasa. Nasıl görmedim ya? Bayağı gizli görünüyor da o yeşil düğme belli ediyor biraz. Aşağı gidelim. Birinci ev buydu. Böyle çıkalım. Neyse. Şimdi diğer eve de gideceğiz. Arabamıza şöyle yanına geçelim. Şöyle çarpı diyelim. on dakika beklemek zorundayız. Ve evimize geldik. Burada alacağız şimdi. Alamıyormuşum burayı, niye? Ha tamam, burasıymış evim. Bakın yanında hemen böyle alalım. Benim favori evim bu da olabilir. Bayağı hoşuma giden bir ev. Gizli odası var bunun. Yani en başta girmedim. İki hafta boyunca o gizli odayı, gizli odayı böyle fark et bile bile göre göre şey yapmadım yani, içine girmedim. Bakın böyle içinde sanki duvar var, içi boş. Şöyle gidiyorsunuz, böyle oluyor. Bakın içinde herhalde burası çocuk odası. Burada akvaryum var, yatak var. Neyse, şuna buradan merdiven gibi böyle çıkıyor. Burada yukarı katı da var. Şöyle gidelim şuraya. Dolabımız. Açılma sesi de güzel. Şöyle arka bahçe. Burası dediğim gibi çocuklar için herhalde. Çünkü oyun parkı bu, bizim için olamaz yani. Şöyle girelim eve. Eve bu ara fark ettiyse eve girilebilen her kapı böyle şey sert. İçinden geçilmiyor yani. Böyle garaj. Buralar açılıyor mu? Açılıyor. Güzel. Diğeri açılıyor mu? O da açılıyor. Bunlar niye yaşayacağını bilmiyorum. Onu da siz söylersiniz. Bilenler varsa böyle geçelim. Karşıdaki de ben önden almış. Bu evimiz de böyle. Şöyle gidelim, şöyle şöyle. Gezinelim. En son polistim, onun için kıyafetim böyle duruyor. Mesleğim polis. Nerede bizim arabamız? Şöyle ne alsak şuradan. Yumurtayı mı alayım? Bunlar bir şey vehicle pass'lı. Vehicle pack bakın en üstte. Land adaların kilidi var. Premiumlu. Ben alamam onları. Robux'um yok. İşte bu kadar.